Yani uzmanları okuyorum ve Avrupa'daki örneklere bakıyorum. En az iki hafta, belki dört hafta kapanmamız gerekecek. Çünkü e, hastaneler, e, işte yoğun bakım üniteleri e, yüzde yüze yakın bir doluluk arz ediyorlar. Zaten sanayiden de biliyoruz. Yani yüzde yüz doluluk olmaz. Yüzde seksen doluluğu aştığınız anda arızalar çıkmaya başlar. Gasılhaneler insan almıyor. E, bu noktada virüsü bitirmek için değil ama işte bu eğriyi e, yumuşatmak için diyorlar. Yani hastalık sayısını azaltmak için muhakkak halkımızı eve kapatmak zorundayız. Tabii bunun maliyetinden de bahsettiniz. Yani e, hükümetin verdiği rakamlara dayanarak konuşuyorum. yüz milyardan başlıyor. Ama bir de dört yüz milyar kredi verdiler. Bu sefer o da olmayacak. Devletin bu kaynakları hazırlaması lazım. Bu ortamda Sayın Cumhurbaşkanı ben yapacağını zannetmiyorum. Öyle bir niyeti yok da yine Kanal İstanbul'u gündeme getirmesi hakikaten yani bir, bir şey oldu, üzüntü verici bir şey. Hani e, eşi dostu hasta olanlara ve orada canlarıyla başlarıyla iki kuruş paraya uğraşan sağlık görevlileri açısından üzücü bir açıklama olduğunu düşünüyorum. Şimdi Sami Bey, aşı çok güzel bir şey. Evet, yani ve eminim ebedi olmasa bile e, altı ay belki bir yıl bağışıklık sağlayacak. Ama aşı ekonomik sorunlarımızı çözmüyor ve Sayın Başkanımızla da bu konuda bir tavsiye veriliyorsa dinlememesini öneririm. Sebepleri de çok basit. İstanbul Ekonomik Araştırmalar adlı bir çok güvendiğim bağımsız bir araştırma ve anket kuruluşu var. Onlar iki ya da üç hafta önce bir anket yaptılar. E, aşı olur musunuz diye. Halkımızın yüzde kırk ikisi beklerim diyor. Yani herhalde ötekiler kurt adama veyahut da kurt kadına dönmezse yaptıracak. Bir kısmı hiç olmam diyor. Bir kısmı da ben yerli aşıyı beklerim diyor. Amerika'da halkın sadece yüzde elli sekizi aşı olmaya hazır. Şimdi bu birinci sorun. Yani bir Dünya Sağlık Örgütü de bundan bahsetti. Dünyanın en büyük on sağlık sorunu arasında aşıya karşı direnç ya da aşı hakkında yanlış anlamalar başlarda yer alıyor. İkincisi tabii hangi aşıyı uygulayacaklar şu anda ben onu bilemiyorum. Bunlar yani İstanbul'da uygularsınız, İzmir'de, Ankara'da uygularsınız da soğuk havada verilmesi gerekiyor. E, Dikkatli, yani çok dikkatli korunması gerekiyor. E, Bunu asıl ihtiyaç olan küçük illere, meralara, köylü bölgelere nasıl e, yetiştireceğiz? Bu konuda tedbir alındı mı? Lojistik zinciri hazırlandı mı? Bakanlıklar arasında koordinasyon var mı? Benim bilgim yok. Bu örneği bütün dünyaya da e, genişletebiliriz.
Hindistan, e, bir, zaten onlara yetecek kadar aşı üretilmeyecek. İki, üretildiğinde de o ülkelerin sağlık sistemi ve coğrafyası göz önüne alınırsa nasıl e, ihtiyacı olanlara aşıyı eriştireceksiniz? E, bu, bu benim anlamakta çok güçlük çektiğim bir şey. Böyle örnekleri çok genişletebilirim. Bir de en büyük korkularımdan biri, şu ana kadar e, bu konuda deney yapılmadı. Biz yani okuduklarımdan aşı olanların hasta olmadığını biliyoruz. Ama hala virüsü taşıyorlar mı ve başkalarına geçirilebilir mi? Bu konuda bir araştırma yok. İnşallah öyle değildir. Çünkü öyleyse bu sefer insanlar ya ben aşılıyım diye kendilerini sokaklara atacaklar. Ve gidip Covid'leri, Movid'leri öpecekler ya da hiç merak etme ben aşılıyım tatlım diye birbirlerini öpmeye başlayacaklar. Dolayısıyla aşı e, ne sosyal mesafe anlamında ne ekonomik anlamda bizim sorunlarımızı çözmüyor. Sadece dünyayı bir felaketin eşiğinden kurtarıyor. Çünkü aşı bulunmasaydı yani gerek ölü sayısı gerek ekonomik maliyet açısından belki büyük buhrana benzer bir şey yaşayacaktık. Ama bu konuda uzman görüşlerini de okudum. Hatta para analizi bir makale koyduk. Aşı gelişmekte olan ülkelerin sorunlarına çare değil diye. Yani bu e, salgının aşı vasıtasıyla bitmesi iki bin yirmi bir sonu, yani iki bin yirmi bir kışın hikayesi bu. Bu kış biz yine kendi tedbirlerimizle ve devletin bize sağlayacağı desteklerle ayakta durmak zorundayız. Vallahi ben iki sorun görüyorum. Ee, birincisi sarayda ortak akıl diye bir şey yok. Yani bir cumhurbaşkanının çok geniş bir danışman kadrosuyla çalışması lazım. Bir cumhurbaşkanının her şeyi bilmesi diye bir şey söz konusu olmaz. Gerek de yok zaten. Ama her konuda e, en iyi uzmanları kadrosuna dahil edip düzenli olarak onlardan briefing alması lazım. Bu birinci sorumuz, sorunumuz. Yani yok böyle bir şeyimiz. Hani sa- sağlık kurulu biz bilmiyoruz. Bize talimat veriyorlar diyor. İkincisi, Türkiye'nin bu hale gelmesindeki en önemli sorunlardan biri, bürokrasi o kadar beşeri sermaye kaybetti ve o kadar yandaşlarla, cemaatçilerle dolduruldu ki Türkiye uzun vadeli planlama yapma yeteneğini kaybettiği gibi geçmişteki hatalardan ders almasını sağlayacak olan kolektif hafızasını da kaybetti. Dolayısıyla hani eskiden biliyordunuz, bakan bir şey ister, müsteşar gelir, aman efendim ne yapıyorsunuz? <laughs> Şimdi yani şu anda gözümün önünde öyle bir şey canlandırıyorum da hani kusura bakmayın. Biliyorum. Ee, bu yüzden e, gerekli önlemleri önden alamıyoruz. Bir dikkat ederseniz bu yalnız Covid on dokuzda değil. İşte Merkez Bankası rezervleri bitmeden kura müdahale etmenin aptalca bir şey olduğunu anlayamadık.
Kredi patlamasıyla millet dövize yönelip veyahut da işte gidip dağın başında konut arsa alırken biz aa krediler ne güzel daha da ucuza verelim dedik. Yani bu tip şeylere hep sonra birden uyanıyoruz ve aa ulan bu yanlış mı yanlışmış diyoruz <clears throat> ve hatalarımızı düzeltiyoruz. Tabii bu anlayışın yani değişmesi lazım. Ee, Sayın Erdoğan herhalde başımıza gelenlerden ders aldı. Hep konuşulan bir konu var. Ekonomik maliyet, ekonomik maliyet, ekonomik maliyet. Ya bu doğru değil. Yani bu konuda çeşitli araştırmalar var. Salgın bu şekilde şiddetle halkın üstüne gelirken ekonomiyi açık tutmak size ciddi bir katkı sağlamıyor. Aksine ekonomiyi kapatmak zararları asgariye indirmek için en iyi yol olarak görülüyor araştırmacılar tarafından. Dolayısıyla bunun yapılması lazım. Bir de ben yani biliyorsunuz e, bizde yok da ana akım medyada var. Sürekli olarak devlet reklamları, kamu reklamları var. Yani kamunun bu konuda sigarayla, içkiyle, Kızılay'la uğraşacağı yerde Covid'le uğraşması lazım. Yani halkın süratle bilinçlendirilmesi lazım. Hatta korkutulması lazım. Bunların yapılmadığını düşünüyorum. Dolayısıyla da e, bu hafta sonu kapatmalarda sizin dediğiniz yani tamam hafta sonu virüsü almıyorsunuz. Pazartesi sabahı metroya biniyorsunuz ya da otobüse biniyorsunuz. Bin kişi yine öksürüyor. Yani bu şey değil ki hani bir, bir çözüm değil ki. Şimdi restoranlar ve kafeler konusunda o konuda haklılar. Benim anladığım kadarıyla yani uzmanların görüşü bu tip kapalı alanlarda yayılma oranı çok daha yüksek. Ama şunu merak ediyorum. Yani kim, kimse bu işin sorumlusu çıkıp söylesin. Dediğiniz gibi evet bu Türkiye Büyük Millet Meclisi Bütçe Planlama Komisyonu'nda konuşuldu. iki nokta iki milyon yüz elli sekiz bin kişi falan işsiz. Bunların kaç tanesine kaç para dağıtıldı?
Tabii.
Vallahi rızası için bana restoran sahiplerine krediden bahsetmeyin ya. Yani kimsenin kredi alacağı falan yok. Niye kredi alsın adam? Ee, yani adam bir tabii felaket yüzünden, devletin önlemekte geç kaldığı bir tabii felaket yüzünden ekonomik zora düşmüş. Sen şimdi de onu borçlandırıyorsun. Ödüllendirmiyorsun ki cezalandırıyorsun. Derhal nakit enjeksiyonu lazım. Yani vergileri öteliyorsunuz. Ondan sonra bir af yasası çıkartıyorsunuz. Sanırım ilk ödeme Ocak'ta mı Mart'ta mı?
Evet.
Öyle bir şey. E nasıl olacak? Bir vergiyi öteliyorsunuz. Öteki tarafta adam e, aftan yararlanmak için düzenli olarak ödemek zorunda. Yoksa oradan da çıkartılacak. İcra gelecek. İşte bütün bunlar yani bakanlıklar arası, bürokrasiler arası koordinasyonun eksikliği ve ortak aklın e, Cumhurbaşkanımıza erişmesindeki güçlükleri yansıtıyor bana. Ve cezasını da bütün Türk milleti çekiyor. Yani Sayın Erdoğan'ın e, bu sağlık kriziyle başa çıkmak için bir ayı var. Yoksa bütün anketlerde ben ortalamasını alıyorum. yüzde on altı civarında kararsız var. Bunların çoğu A K P ile başka partiler arasında kararsız. Yani bir seçmen isyanı çıkacak. Bunu demokratik anlamda söylüyorum. Lütfen başka anlamlar yüklenmesin bu cümleye.
E, ve bu insanlar diğer merkez sağ partilere kayacaklar. Sayın Erdoğan çok az, çok ağır zarar görecek. Yani anket üstüne anket geliyor. Yani hükümete güven yok, ekonomiye güven yok, geleceğe güven yok, eğitime güven yok. Bu yapılan hataların veyahut da işte ekonomide bir miktar üretimi kurtarmak için can kaybı uğruna ekonomiyi açık tutmanın aktörlerin ve geleceğine güvenmeyen bir aktörün ne fabrika kuracağı ne de gidip evine dayanıklı tüketim maddesi alacağını biz anlatamadık. Bir şekilde anlatamadık. Ekonominin güven üzerine kurulduğunu anlatamadık. Ve Türkiye artık güvenini yitirmiş bir ülke haline geldi. Dolayısıyla Sayın Erdoğan'ın fazla zamanı yok.